Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Salih. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tamamen otomatik olan faucetleri, muslukları göstereceğim. Yani az az kripto para kazanabileceğiniz uygulamalar ve tamamen dediğim gibi otomatik. Bunun gibiler var. Multi olanlar var. Bütün coinlerden verenler var tek seferde. Bunun gibi bunlar en iyileri diye düşündüğüm, bulduğum. Sizin de bulduğunuz varsa tabii yorumlarda yazabilirsiniz. Ve bununla beraber eş zamanlı olarak reklam izleyerek gibi onun gibi şeylerle para kazanabileceğiniz en iyi sitelerini bulduğum ve koyduğum videoya eş zamanlı olarak gelecek o da. İlginiz varsa bunlara bakabilirsiniz o videoya da. Buradaki bütün hepsinde referans linki koyacağım yorumlara. Ve buradaki anlattığım şeyleri, bilgileri yararlı buluyorsanız ve işinize yarıyorsa referans linkimi kullanabilirsiniz. Oradan kayıt alıp kullanabilirsiniz. Burada farklı olarak buradaki linkten girmeniz gerekiyor ve kullanmanız gerekiyor. Bir yararlı bulduğunuz şekilde isterseniz kullanabilirsiniz. Buna gelecek olursam burada ve şey olarak Express Crypto veya FaucetPay üzerinden yapıyor. FaucetPay olarak direkt mesela bu Tron olarak Tron'un otomusluğu, otomatik musluğu. Onu direkt orada deposit kısmını diğer videoda anlatmıştım. Deposit kısmındaki Tron adresini yapıştırıp koyabilirsiniz. Express Crypto'da ise bunların tanıtımını yapabilirim. İsteyen olursa veya yorumlarda yazarsanız söylerim, anlatırım nasıl olduğunu. Bunlar mikro cüzdanlar. Genel olarak şeyleri ufak ufak musluklar için zaten gelenler bu tür şeyleri kullananlar biliyordur. Ve genelde kullanmanız gerekiyor bu musluklar için kullanıyorsanız. Onların linkleri var. Bunu mesela buradan direkt kopyalayıp yapıştırabilirsiniz ve ücretsiz Tron talep dediğiniz zaman burada açılan siteyi kapatalım. Buradan direkt açabilirsiniz. Buradan hızlı bir şekilde seçelim. Dedikten sonra bu şöyle bir sayfa açılıyor. 3-4 tanesini de aynı anda açabilirsiniz. Şey olarak. Şahsen reklam olarak kazanıyor. 5 seferde bir yenileniyor kendi arka planda. Ara sıra böyle bir göz gezdirerek devam etmesini devamlı olarak devam etmesini sağlayabilirsiniz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Kendi kendine buradaki hesapta veya FaucetPay'de yapabilirsiniz. Mesela buradan bunu açalım. Cardano mesela başka bir coin açabilirsiniz. Reklamlar çıkıyor tabii ki. Mesela siteyi bazen böyle yapabiliyor. Genelde yapmaz. Tekrardan geldiğiniz zaman bir reklama atlayalım. 2-3 tanesini dediğim gibi yapabilirsiniz. Böyle açık olması yeterli. Burada yazdığına göre Firefox'ta olmuyor. Sadece Google Chrome veya başka tarayıcılarda. Zaten ben kullanıyorum. Bu şu an belki az verebilir ama coin miktarı artıyor vesaire. İleride belki bir şey olmuş olabilir.
Mesela buradakini açtım. Bu farklı farklı. Buradan istediğiniz 3 tane 4 tane açabilirsiniz. Durabilir. Mesela bu şu anda şey, mesela böyle sayfa yenilediğiniz zaman F5 yaparak sayfa yenilediğiniz zaman kendisi artıyor ama yapmayın. Yani ban hem engelleyebilirsiniz hem de şey 5 kere de bir geliyor. Bir dakika bir yenileniyor gördüğünüz gibi ve burada gösteriyor. Ve bu bir şey söyleyecek olursam, bir yanlış anlattığım bir şey olursa veya bir şey olursa eleştirebilirsiniz yorumlarda. Yazabilirsiniz. Hepsini okuyorum. Yanlış yaptığım şeyleri sert, çok sert olmadığı şekilde söyleyebilirsiniz. Ben de cevaplarım ve gerçekten yaptığım bir şeyse düzeltmeye çalışırım. Zaten kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Burada isterseniz bunları anlatayım birazcık. Bu mantık olarak burada coinler kazanıyorsunuz. Bundan burada fee ücretlerine buradan bakabilirsiniz. Hangisini ne kadar çekiyorsunuz. Buradan onun gibi. Mesela stake şeyleri var burada. Onun gibi. FaucetPay biraz daha farklı. Onda da aynı şey mantık olarak. Ondan da dediğim gibi videosunu çekebilirim başka zaman. İsteyen olursa vesaire. Bunu da anlatacağım başka bir şey var mı şu anlık? Ekleyeceğim bir şey. Yani sanırım bu kadar. Bu kadar basit aslında. Ufak ufak isteyenler yaparsa, yani elektrik boşa gitmesin falan ama sadece arkada sürekli açın diye bir şey yok zaten. Ara sıra 1-2 saat mesela kullandığınız zamanlarda işte 1-2 tanesini açarsınız, durur. Sürekli böyle ara sıra ufak ufak kazanabilirsiniz ve bakmışsınız belki fazla fazla kazanmışsınız. Anlatacağım bu kadardı. Dediğim gibi yorumlarda bir sormak istediğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz ve şey yapabilirsiniz. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.